Hoş geldin. Anne sonuna direkt zıpla. Bak Alas hop geldi.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı? Kalbi olmadan yaşayamaz insan, fikrin var mı?
Ay yerim ben sizi.
Ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın?
<laughs>
Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Alas, Alas, Alas.
Gözlerin ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Seni iyi gördüm diyorsun, yalana
Yerim ben sizi.
Sende bir kalp var mı? Boş mu dolu mu? Varsa içinde az biraz bir ben bulunur mu? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?
Maşallah, maşallah.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın?
Yerim ben sizi.
Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın?
Aferin benim çocuklarıma. Aferin.
Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana
Aferin.
Elmiş. O da nereden çıktı? Elmiş. Elmira. Sizi çekiyorum. Alaz nerede? Alaz ne yapıyor orada?
Bilmiyorum, o oraya bak.
Ha, tanıyor mu onları?
Evet, o arkadaşım ya.
Ha. Ha, camiden biliyor muhakkak. Karnını kapat aşkım. Ay, ay. Sen çok güzelsin boncuk. Maşallah sana. Volkan'ım Volkan'ım video çekiyorum bebişim. Ee, ve e, sizleri burada görmekten çok mutluyuz. Biz haftanın beş günü buradayız. Gerçekten
Ben de ara sıra takılıyorum ya.
yani şu arkadaşları aramızda görmekten çok mutluyuz.
Bu arkadaşlar da var.
Böyle kameramızı onları böyle yansıtmaya çalışıyorum. Çok iyi. Yani biz aboneyiz artık zaten buraya.
Bizi zaten girişte isimle karşılıyorlar.
<laughs> İsimle hiç ödemeye gerek yok siz. Buranın abonesisiniz diyorlar yani.
Tamam, bunları çekeriz.
Evet. Denizciğimiz de burada. Selen'im de burada. Merhaba kızlar. Şelen. Muhabbet koyu arkadaşlar.
Ya, yalnız bundan önce bir yere gittik. Orayı söyledim mi?
Nereye? Evet Volkan. Hemen reklamları yapabilirsin. Buyur bebeğim.
Buradan önce Naci abinin yerine gittik. Wolf diye. Müthiş bir yemek. Her şey yedik. Pideyi, pideyi, hamburgeri müthiş.
Hamburger on numara.
Tavsiye ederim. Pidesi güzel. Döneri kesme döner çok güzel. Yani yaprak döner. Mutlaka deneyiniz derim.
Evet. Bir dahakine de oraya gittiğimizde muhakkak çekelim.
Evet, aynen.
Yani o an yorgunduk, aklımıza gelmedi. Reklamlar bu kadar arkadaşlar bizden şimdilik. Şimdi biz sohbet koyu devam ediyoruz.
Kahveni de çek.
Aa, koca kahve evet.
Koca kahve.
Yemek yemediğim için kahveyle kandırıyorum kendimi.
Aynısı.
Aklım başımda değil ki, sebebini bilmiyorum. Bize nazar değdi inan, adım gibi biliyorum. Yarı yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yarı yine bana haram geceler, senin için ağlıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Yar yine bana haram geceler.